Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 11'de kilit ekranına nasıl resim koyabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlat menüsünü açıyoruz arkadaşlar ve ayarlara giriyoruz buradan. Gördüğünüz gibi. Buraya kilit ekranı ayarları yazalım. Fotoğrafları göz ata tıklıyorum arkadaşlar ve buradan istediğim fotoğrafı buluyorum. Ve bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Spot ışığı ise bunu resim ayırarak ayarlayabilirsiniz veya slide gösterisi olarak da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz buraya hava durumu falan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ekranın zaman aşımını da buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hazırda beklet ile uyku yapacağım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.